Hakem saatini kontrol etti ve mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar. Çok uzaktan kaleye. Maçın ilk önemli pozisyonu, etkili geldiler fakat sonuç çıkmadı.
Çok gereksiz şutlar bunlar.
Hakem saatini kontrol etti ve mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar. Çok uzaktan kaleye. Maçın ilk önemli pozisyonu, etkili geldiler fakat sonuç çıkmadı.
Çok gereksiz şutlar bunlar. Bir
Hold up.